Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte ee, bayram alışverişimizi yapacağız.
Bayram alışverişi yapacağız.
Alışveriş zaten bir gün kaldı bayrama.
Evet.
Yarın bayram. Bu arada arkadaşlar selfie çubuğumu evde bulamadım. Bununla çekmek zorundayım.
<laughs> Ne şimdi?
Tamam hadi gel.
Neyse.
Gel bakalım.
Ay.
Arkadaşlar bugün bir heyecanımız daha var. Küçük kardeşime telefon alacağız.
Evet. <laughs> Çok eğlenceli.
Hadi gel bakalım. Evet ve ben kendime bir şey beğenirsem alacağım.
Ee, ben ablam, ablacığım kendim bakarım. Hmm. Ama şu anda
Sana şu telefonlardan alacağız büyük ihtimalle.
şu mu? Ne?
Şu yani ikinci sıradaki.
Hmm. İkinci mi? Aslında ben en üst sıradan bir şey beğenmiştim ama.
Bir yardımcı olabilir misiniz? Tabii efendim, buyurun. Ne gibi bir şey istemiştiniz?
Aslında abla.
Size mi küçük hanım?
Evet bana. Aslında ben ablacığım şunu beğendim ama.
Hmm, bunu mu bunu mu?
Şu kedili.
Hmm. Ama sizin yaşlarınıza genellikle bu tarz şeyler tercih ediliyor.
Hmm, gerçekten. Acaba tablet mi alsam diye düşündüm de yok ya.
Yani evde tabletim var ya.
Neresi?
Ama gördüğünüz gibi yani genellikle kızlar tarafından tercih edilen bu ya da şu.
Aslında şu çilekli güzelmiş ama. Yok ya, ben şunu alacağım, bunu alacağım.
Evet, erkek çocuklar tarafından bu, bu, yani bu üçü de tercih ediliyor. Beyazı da tercih eden kız çocukları var. İsterseniz ondan da alabilirsiniz.
Aslında şu şeffaf da güzelmiş.
Hmm, şeffaf da alabilirsiniz artık. Hmm, bilmiyorum. Ne diyorsun kardeşim?
Bilmiyorum, ikisini de çok güzel beğendim.
Hmm, ben olsam pembeyi alırdım.
Ha, peki o zaman pembeyi alayım.
Bence şeffafı da alabilirsin ama ikisi de çok güzelmiş.
Evet ya, ikisi.
Ve arkadaşlar size bir soru sormak istiyorum. Şu ne? Böyle değişik bir şey.
Evet.
Ben en başta acaba böyle çalar saat mi dedim şöyle yana ama yan koydu. O yüzden biraz şüphe ettim. Böyle küçük oyun şeyi gibi bir şey anlamadım. Eğer biliyorsanız yazın lütfen.
Bence oyun şeyi. Oyun şeyi dedim de.
Tamam. Aa, aa. Evet, onu almakla kararlısın değil mi?
Ee, değilim.
Hadi ama artık. Yoksa başka bir telefoncuya gideriz.
Şu da çok güzel ya. Bu da çok tatlış bir şey.
Ee, efendim arasındaki fiyat farkı var hem de. Şu an e, şu şu telefonlar indirimde.
Hangi?
Buradaki telefonlar indirimde.
Ha, oradakilerin indirimde mi?
Evet ve şu an e, tabletlerimiz de indirimde.
Ee, peki o zaman ben bunu alıyorum.
Hı hı. Kadın şunlar indirimde. Sen gittin pahalıyı mı alıyorsun?
<laughs>
Şuraya koyayım da şöyle çeksin bari.
Yani ne bileyim, bu çok güzelmiş. Ben bunu beğendim.
Bence daha onun için küçüksün ya. Çok büyük o.
Ya ama ben çok güzel.
Ya efendim bu arada onların daha indirimi yeni kalktığı için biraz pahalılar. Ama şu an şunlarda yüzde yaklaşık, yaklaşık olarak yüzde elli kırk beş indirim var.
E, peki bir şey söyleyeceğim.
Evet efendim.
Şuradakilerin ne anlamı var?
Onlar da şu an indirimli olan ürünlerimizden.
Hmm. Bilemedim.
Hmm, bence kesinlikle pembeyi almalısın.
Aslında şunu alacağım.
Onu mu alacaksın, emin misin?
İndirimdeymiş hem.
Hayır ya, şu satırdakiler bak. Bu.
Bu ha o. O satırdakiler şimdi anlıyorum.
Sonunda anlatabildim ya.
Tamam o zaman onu alıyorum.
Hmm, tamam. Ben hemen... Bir dur, nereye gidiyorsun? Ben bir de şu saate bakabilir miyim? Ha, ben bir de bunu istiyorum.
Bu saat nasıl?
O tabii efendim.
Ha bak.
Buyurun.
Bu da böyle gösteriyor.
Hmm. Evet, o saat gibi gösteriyor. Bu pembe de normal yine aynısı.
Bakayım.
Efendim iyi günler dileriz. Bizler de teşekkür ederiz.
Değil.
Yeni telefonu beğendin mi?
Çok beğendim.
Hadi gel.
Aslında keşke o kediliği alsaydık.
Biraz daha büyür sonra onu da alırız.
Tamam.
Buraya, burada oynamak ister misin biraz?
Tamam. Dur.
Ben bir çiçekçiye uğrayıp çiçek bakacağım.
Abla dursana.
Hı.
Bir resmi çeksene. Bekle.
Onun arkasına durma, bence önünde dur.
Ha. Peki.
Hı. Şu kamerayla çekeyim. Telefonunu ver, ondan da çekeyim.
Anladım.
Tamam, al.
Teşekkürler. Bir de şurada çek ya. Bir de burada çekelim.
Çektim.
Teşekkürler. Ay dur.
Merhaba, hoş geldiniz efendim, buyurun. Ha, ben çiçek bakıyordum da nasıl bir çiçek arıyorsunuz? Ben böyle e, eve alacağım. Hmm, güzel böyle hmm, evi açacak bir çiçek istiyorum. Efendim e, benim genellikle önerdiğim çiçeklerin arasında e, şu çiçekler gayet, yani şu değil de biraz mesela şu budur, bu, bu ya da işte buradakilerde gayet güzel ama mesela sarı yakışabilir, isterseniz alabilirsiniz.
Bu.
Hmm, hmm, olur. Hmm, hoşmuş. Tamam, ben bunu istiyorum. Tamam efendim, bir dakika. Buyurun. Aa, bir de ben e, şu saksılardan istiyorum ama şu an yanımda yani o kadar da taşıyacak gibi değilim. İsterseniz efendim ben onları, bunu da hatta bunu da ben ayırayım kenara, siz gelirken alırsınız. Olur. O zaman ben yarın değil de ne zaman alabilirim? Tamam, o zaman ben dönüşte alırım. Tamam efendim. Hangileriydi? Ben şu ım, mavi çiçek tohumunu istiyorum. Tamam. Bir de şu şunu. Bunu mu? Evet, aynen. O, o üçünü, bir de şu sulama şeyini. Tamam efendim. İyi günler, ben bunları ayırıyorum. Aa, bir dakika. Ben şuradan bir poşet alayım. Al. Ay. Pardon arkadaşlar.
Bunu ben koyayım. Siz dönüşte gelip alırsınız. Ben bunu şimdi kenara ayırırım. Tamam efendim. İyi günler. İyi günler. Kay- Hadi kayarken çekeyim seni.
Ama geldim. Ha, tamam. Hadi.
Hazır mısın?
Hadi bakalım. Bir, iki, üç.
Çektim.
Ay telefonundan mı çeksen acaba?
Yani bir tane para alsana şuradan. Yani iki tane.
iki lira. Yani yirmi lira.
Ops. Hadi bakalım şimdi yukarı çıkalım.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, ikinci kata geldik.
Evet.
Oo, bayramlık zamanı.
Aa, ben seçeyim. Ay, çok güzeller. Abla kaç bayramlık ya? <laughs> Bir tane.
Kaç bayramlık derken bir tane bayramlık alacaksın.
Ha, ben şimdi
Hı. Yukarıdakine erişmeye çalışmasana. Efendim ben vereyim. Hangisini istiyorsunuz?
şu.
Şu bakın size öner önerilerimi göstereyim. Bunu küçük hanıma önerebilirim.
Aa, gerçekten mi?
Ay. Efendim bir dakika buyurun. Bunu deneyebilirsiniz. Sonra ee, eğer elbise giymeyi sevmiyorsanız bunu deneyebilirsiniz.
Ben şu gri olan elbise var ya. Ben şuradaki gri elbise var ya.
Sonra bir de yine bir elbise bu.
Gri elbise var ya efendim. Onu da bir indirebilir misiniz?
Hmm. Tabii efendim. Buyurun.
Teşekkürler.
Ay pardon.
Abla bak bence şu sana iyi bayramlık olur.
Hmm, tamam.
Tamam.
Efendim siz ne istemiştiniz? Ha, ben kendim bakarım. Teşekkür ederim. Hmm, ben sanırım hmm, bakalım bakalım bakalım. Şuradakiler de çok tatlı. Aslında şunu alabilirim.
Bence o pek güzel olmaz ablacığım.
Ya da arkadaşlar başka bir dükkandan bakabilirim.
Şu parayı şuraya bırakayım ya.
Bunu şöyle ay. Hmm, bir dur. Parayı niye bırakıyorsun kızım? Nereye bıraktın?
Ve bunun için nerede? Şu merdivenin arkasına kal.
Öf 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 öf. Paraları dışarı bırakıyor ya. El alem alacak.
Hı.
Evet arkadaşlar şimdi ben giyinip geliyorum.
Ay önce ben giyinecektim ya gıcık.
Ya senin bin tane kıyafetin var. Evet ben şimdi gireyim.
Senin bir tane.
Evet böyle oldu.
Abla bence çok güzel olmadı.
Ben farklı bir yerden bakacağım arkadaşlar.
Ben beğenmedim onu yani.
Tamam geliyorsun. Hadi sen dene.
Tamam ben kıyafetleri alıp dönüyorum.
Nasıl oldu? Bence güzel.
Hmm, bence bayramlık gibi olmamış.
Peki.
Ups. Kaç dakika oldu? dokuz dakika olmuş. Oh my god, neyse hemen şunları deneyelim. Arkadaşlar
Arkadaşlar biz alacaklarımızı aldık.
evet, alışverişimi aldım.
Kıyafetlerimizi, bayramlıklarımızı.
Onun dışında ben bir şöyle krem parfüm seti aldım.
<laughs>
Ee, işte kardeşime şuradaki elbiseyi aldık. Şu kalp vardı ya. Onu aldık. Ben bir tane de şuradaki tokayı aldım.
Hı hı.
Bir de arkadaşlar şimdi gideceğiz onunla sizle.
Ben de çok aldık.
Evet. Ben bir de şunu alacağımı söylemiştim. Alabilir miyim? Ha, tabii efendim. Onu zaten daha da ödemiştiniz.
Ama bence onu bir dene.
Evet. Bunu ben kendime almıyorum. Arkadaşlar annem istemişti. Anneme aldım.
Ha.
O şekilde.
Ama bence senin aldığın toka annemin şeyine çok yakışır.
Neyse arkadaşlar artık gideceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. E, like atmayı, abone olmayı, e, yorumlara, e, güzel yorumlar yazmayı ve videoyu arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Unutmayın. Güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Unutmayın.
Bu arada arkadaşlar yani şu an yirmi üç abone olduk.
<laughs>
Gerçekten bir günde acayip artık on sekiz abone falandık. yirmi üç olduk birden. Çok çok mutluyum. Hepinize çok çok teşekkür ederim.
Evet.
Ee, bayram videosuyla karşınızda olacağız.
İyi. Biraz
Ee, teşekkür ederim.
teşekkür ederiz.
Ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ee, umarım keyif almışsınızdır.
Umarım.
Ee, görüşürüz bir dahaki videomuzda. Bay bay.
Bay bay.